Sayın Bakanım, katma değeri yüksek olan özel gübre ve tohum üretimi Türkiye'de artık çok üst seviyelere ulaşmış, yerli ve milli firmalarımız, çeşitlerimiz gün geçtikçe dünya pazarında yer bulmaya başlamıştır. Ve bu noktada da birçok Avrupa ülkesine göre daha iyi kalite ve standartlarda ürünler üretilmektedir. Ancak bu firmaların kendilerini daha iyi seviyelere taşıyabilmeleri için mutlak suretle Ar-Ge destekleri, ihracat faaliyetlerinde kullanılmak üzere pazarlama destekleri, yapacak oldukları yatırımlarda sübvansiyonlu krediler, yerli ve milli tohum türlerimizin daha iyi seviyelere gelmesi için ise teşviklerin arttırılması iki bin yirmi dört yılı bütçemizde değerlendirilmelidir. Sizin de sunumunuzda ifade ettiğiniz üzere organik tarım ve iyi tarım uygulamalarındaki destekler arttırılmalı demiştiniz. Lakin organik gübre üreticisi firmalarımıza daha önceden Ziraat Bankası'ndan sübvansiyonlu kredi kullandırılabiliyor iken iki bin yirmi Taksim iki bin on beş sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ve daha önceki Bakanlar Kurulu'nun iki bin on sekiz Taksim on bir bin yüz seksen sekiz sayılı kararı ile bu destek maalesef kalkmıştır. Organik tarımın gelişmesini de olumsuz yönde etkileyen bu konunun tekrar değerlendirilerek organik gübre üreticilerimiz ve tarım paydaşlarımız adına çözüme kavuşması temennimizdir.